Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir sürü Fuggler aldım. Bugün hepsini açacağız. Sizden bomba bir like istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce şu uzun anahtarlık, anahtarlık olandan başlamak istiyorum. Hemen açalım. Bant mant da koymuşlar. Evet abi. Favorim benim şu kırmızı, bir de bu, bir bu oldu. Bak. Hepsini alalım. Kutuyu geri koyalım. Birinci paketimizi açtık arkadaşlar. Bir tane şöyle köpek çıktı. Bir tane tavşan çıktı. Bir tane kurt çıktı. Bir tane kedi gibi bir şey çıktı. Bir bu çıktı. Bir de bu çıktı arkadaşlar. Sizin favoriniz hangisi oldu? Benim şu ikisi oldu en iyisi. Bunu pek sevmemeye başladım. Tamam arkadaşlar, bunu açtık. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar bunu en sona saklayacağım. Bu bayağı büyük çünkü. Evet. Şimdi hangisini açsam? Şu tekli paketi açayım arkadaşlar. Evet. Makasım nerede benim? Hı. Hemen keselim. Hı, tamam. Açtık. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Diğerleri daha küçüktü. Bu da ana... Ay, elimi kestim. Aman boşver. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Bu da güzel. Kutusuna geri koyalım. Evet arkadaşlar, bu şu ikisi de dört, dört tane şöyle Çin'den gelen Fuggler'larım var. Evet abi, bunlar da böyle. O zaman bir de değişik bir seri var bunların. Böyle bir seri var. Bunlar da normal serileri. Bu da büyük serisi. Ay, gözüktü herhalde. Neyse, ben editlerken orayı şey yaparım herhalde. Yaparım. Evet abi, açtım. Bantı çok dandik yapmışlar. Ve abi böyle bir seriden bu çıktı. Farklı bir seri bu. Bu da güzel. Güzel. Tamam abi.
Şimdi şunu da açalım. Hı, tamam. Evet, bu da diğer seriden böyle bir figür arkadaşlar. Bu da güzel abi. Tamam, şimdi bu normal serilerden kutu açmaya devam edeceğiz. Abi yapma ya, yapma ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Zaten bunları Çin'den almıştım.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I
Evet abi, şimdi normal seriden en son kutuya geliyoruz.
U I I A I O U I I A I
Oha! En nadir ikinci çıktı arkadaşlar. Böyle bir yaratık var. Güzel, güzel. Evet abi, şimdi üçlü setlere geçebiliriz. Abi yapma. Hepsi ikinci setlere devam ediyor. Buraya hemen geçelim şimdi geçelim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Evet abi, şimdi arkadaşlar. Böyle bir Evet tamam. Bakın abi. Bakın kamera. Burada e, kısa bir süre daha bu arada tam buraya için buraya için tam e, bin lira verdim. Siz like atmayı unutmayın. Artık göndermek istiyorum. Söyledim zaten. Bu da böyle bir abi. Burada normal E, bu aynısı çıkan. Ama yalnız bu Çin'den getirilen, bu da Türkiye'den.
U I I A I O U I I A I
Yalnız bunun kaplama hatası var. Videoda gözükmüyor olabilir ama orada yanlış kullanmışlar. Evet abi, bir sonrakinde görüşmek üzere.
Güzel. Aşırı güzel. Böyle bir şey çıktı. Ama hiç beğenmedim. Yalan yok, hiç beğenmedim. Böyle bir şey çıktı. Ama bayağı güzel. Şöyle bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hepsini açalım. Evet abi, burada böyle bir şeyler çıktı. Birincisi bu. Bu arada ortadan farklı bir şey çıkıyor bakın. Diğerleri farklı bir şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Ve abi güzel yani. Evet abi, ortada diğer ikincisi ortadan farklı bir şey çıktı. Abi bu çıktı. Bayağı güzel. Üç tane çık arkadaşım. Eh. Bundan da böyle bir şey çıktı. Tipi mi kaymış? Kamerada gözü bozuk gözüküyor burada. Evet, böyle sosisli gibi bir şey var. Ve abi beşliler de bitti. Sırada kaldı iki paket. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey var abi. Sence sence hangisini aldım, yoruma yazdım. Ve ben bunu aldım arkadaşlar. Bu arada bu osuruyor. Bakın. Kutusu böyle. Açıyorum hemen. Evet. Çok güzel bu arada bu ya. Aşırı güzel. Şuraya da basınca Bakın osuruyor. Diğerlerinde de farklı seslerle osuruyor. Buradan pil bitince pil falan değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel. Ve geldik bölüm sonuna. Canavarına, boss'una, her neyse. Evet abi. Böyle bir peluş bu. Böyle abi ya, yaz adasında bir şey. Ve gösteriyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bam! Üç gözlü. Açıyoruz bunu. Bunun bant, bantını sökmeyi unutmuşum. Kafam karışmış. Ve evet. Mükemmel. Abi çok iyi ya. Diş, dişleri falan çok iyi bu arada. Böyle atleti falan var. Çıkartabiliyorsunuz bu arada bu atleti. Basbayağı belli çünkü. Bakın böyle çok tatlı bir şey. Hala şey var, düğmesi de var. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadardı. Lütfen like atın. Bu kadar para verdim bunlara. Sizi çok seviyorum. Bay bay kankiler.